Merhaba sevgili seyirciler, Anlat Bakalım Türkiye'nin yeni bölümü için Amasya'dayız. Bütün ev hanımları ekran başına, çünkü mobilya dışında aklınıza gelebilecek bütün ev ürünlerinin bulunduğu bir yerdeyiz. Evtaç Mobilya'da Tuncay Bey yanımızda, kendisi bize sektörüyle ilgili ipuçları verecek. Tuncay Bey, programımıza hoş geldiniz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, tabii ki. Ee, ismim Tuncay Aydın. Ee, sektöre iki bin beş yılından e, giriş yaptık. Yaklaşık olarak e, dört dalda hizmet veriyoruz sektörde. Ee, ev üzerine düşünebildiğimiz işte e, züccaciye, ev tekstili, halı ve perde olarak sektörde varız. Burada e, özellikle yeni ev kurulumunda e, yeni çiftlere, tabii ki e, burada tam evin tamamına işte bütün ihtiyaçlarını karşılayabilmeye çalışıyoruz.
Satış gerçekleştirildikten sonra müşterilerinizi nasıl bir serüven bekliyor?
Şimdi bizde alışverişin biz kolay olduğunu düşünüyoruz. Bu ürünlerimizde en güzelini, en kalitelisini ve en uygun şekilde sunmaya çalışıyoruz. Ee, çalışma şartlarımızda elden ve e, kredi kartı alışverişlerimiz mevcuttur. Elden taksit imkanı da birçok e, tüketicinin avantajına geliyor. Bu da e, büyük bir kolaylık olarak e, değerlendiriliyor. Bundan ziyadesinde e, sektörde dediğimiz gibi yaklaşık olarak bir e, on beş yıldır e, varız. E, her geçen gün kendimizi yenilemeye çalışıyoruz. Eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Eğer e, bu konuyla alakalı bir e, açığımız varsa bunları kapatmaya çalışıyoruz. Her geçen yıl kendimize yeni ürünler ve trend ürünlerle hizmet vermeye çalışıyoruz. E, yapabileceğimizin en iyisini e, yapacağımızı, şey yaptığımızı düşünüyorum. E, İnşallah daha güzelini yapmaya da çalışacağız.
Mağazanızı görme imkanı olan herkesin aynı şeyleri düşündüğüne eminim. Her şeyin en güzelini yapıyorsunuz. Burada çok teferruatlı parçalar satabiliyorsunuz yahut ebat, ebat olarak büyük olanlar olabiliyor. Müşterilerinize servis ve kurulum imkanı da sağlıyor musunuz?
Tabii ki e, ürünlerimizin tamamını müşterilerimiz tercih ettiği takdirde eve teslim olarak çalışıyoruz.
Sizi diğer firmalardan ayıran şey nedir?
Sanırım kalite ve e, satış kolaylığı diyebilirim.
Kaliteye değindiniz burada. Aslında dış görünüş olarak birbirine benzeyen fakat kalite farkı yüzünden ciddi fiyat farkları oluşturan ürünler de var. Tüketici maalesef bu konuda bilinçsiz olduğu için ucuz ve kalitesi düşük ürünlere yönelebiliyor. Bu konuda seyircilerimize bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii ki. Şimdi biz e, ürünlerimizi daha çok marka üzerinden e, götürüyoruz. Yani mümkün olduğunca bilinirliği yüksek, e, ürün garantisi olan, herhangi bir şekilde tüketicinin problemle karşılaştığı takdirde e, çözümüne ulaşabileceği ürünler üzerinde yürüyoruz. Bunun için de tabii ki e, farklı e, şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bu, en güzelini, en kalitelisini sunmaya çalışıyoruz.
Amasya genelinde gerçekten tanınan ve bilinen birisiniz. Buraya bir gelen müşteri devamlı müşteriniz oluyor. Müşteriye bu samimiyeti ve güveni veren şey nedir?
Tabii ki şimdi burada ürünün, eee, kalitesi ve bu ürünün üzerinde arkasında durmamız, eee, personelimizin, eee, daimi olması ve her zaman için güler yüzlü olmasını tercih ediyoruz. Eee, burada tabii ki, eee, müşteri memnuniyeti, eee, devamlılık arz etmesi, eee, ürünümüzün arkasında durmamız, eee, ve bundan ziyadesinde de tekrardan müşteriyi bir defa değil de daimi olarak, eee, burada tutabilmek için elimizden gelen en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Bu prensiplerle beraber Amasya yerelinde zaten yer edinmemeniz mümkün değil. Henüz çok gençsiniz, işletmenizin daha uzun yıllar süreceğine inanıyorum. Gelecek planlarınız nedir sektörde?
İnşallah. Yine daha iyisini daha büyük güzel bir alanda, eee, devam edebilmek, eee, bunun için de yapabileceğimizin en güzelini yapmak.
Müşterilerinizi daha büyük sürprizler bekliyor o halde.
İnşallah, evet.
Evlenen çiftlerimiz için ya da özel günler için kampanyalar düzenliyor musunuz?
Sürekli zaten her ay kampanyalarımız mevcut. Eee, bu kampanyalarımızı, eee, aylık olarak değiştiriyoruz. Eee, internette de hizmet vermeye çalışacağız, eee, yakın süre içerisinde. Ürünlerimizi ve kampanyalarımızı in-, eee, internette, Instagram'da, eee, Facebook'ta da takip edebilirler tüketicilerimiz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yayınımızı izledikten sonra sizinle iletişime geçmek isteyen müşteri adaylarınız için internet ve adres bilgilerinizi alabilir miyim?
Tabii ki. Eee, adresimiz, eee, Kocacık Mahallesi, İğneci Baba Sokak, on dört Taksim B'de hizmet vermekteyiz. Telefonumuz iki yüz on sekiz doksan üç seksen iki olarak, eee, internet adresi olarak da evtaç a v m nokta com'da, eee, hizmet vermeye çalışacağız.
Röportajımızı burada sonlandırıyoruz. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Seyircilerimize son olarak söylemek istedikleriniz var mı?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Seyircilerimize de, eee, mağazamıza bekliyoruz. Onlarla, eee, daha güzel hizmet etmek istiyoruz. Bizleri daha yakından tanımalarını diliyoruz.
Tuncay Bey ile röportajımızın sonuna geldik. Kendisi yıllardır züccaciye sektöründe hizmet vermekte. Yakında internet üzerinden sizlere de bunları ulaştıracak. Amasya'da olan müşteri adaylarını kesinlikle buraya bekliyoruz. Sizin de Amasya'ya yolunuz düşerse gelmenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın.